İleriden sesler geliyor. Eliniz pusatınızda olsun.
Gelen her kimse niyeti pek de iyi değildir.
Haklısın. Pek tekin kişilere benzemiyorlar. Dillerde tekbir!
Beni kurtardığın için sana minnettarım. Minnettarım sana.
Eyvallah kardeş. Bizim vazifemiz budur. Mazluma umut, zalime korku salmak. Biz Altay'ın burada olduğunu tahmin etmiştik. Lakin kendisi yoktur. Kaçtı mı yoksa?
Altay siz gelmeden önce atına binip gitti. Duyduğuma göre Bedevilere katılmak için Eyyubi topraklarına, yani çöle gitti.
O vakit biz de tez peşinden gidelim. Lakin oraya gitmek için gemiye ihtiyacımız vardır. Gemiyi nereden bulabiliriz?
Gemiyi bulsanız bulsanız anca Adana'da bulursunuz. Adana'daki limana gidin. Orada size gemi verirler.
Aferin size. Aferin. İşte böyle devam edin. Da! Da! Gidiyoruz.
Hoş geldin delikanlı. Buyur, kime bakmıştın?
Bana bir gemi lazımdır Hacı Efendi. Var mıdır elinde böyle sağlam bir gemi?
Olmaz mı delikanlı, olmaz mı? Var, var elimizde gemi ama sen o gemiyle nereye gideceksin evvela onu de.
Eyyubi topraklarına çöle gitmem gerek.
Tamam, sana bir gemi verelim. Beni takip et.
Daha ne kadar yolumuz kaldı? Diyesin hele.
Az kaldı beyim. Birkaç saat içerisinde orada oluruz. Merak etmeyin.
Ee, iyi madem. Ben biraz uyuyacağım. Siz de sırayla nöbet tutun. Yalnız gözünüzü dört açın. Etraf korsanlarla dolu.
Tamam beyim. Burası bizde. Endişelenmeyin. İyi uykular.
Eyvallah. Hayda kolay gele. De haydi aslan parçaları. Vakit cenk vaktidir.
Geber Karatay.
Bu iş bu kadar. Ha ha ha.